Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ıspanaklı ve elmalı kek yapacağım arkadaşlar. Kekimiz için ilk olarak 3 adet yumurtayı karıştıracağımız kabımızın içine alalım. 1 su bardağı da toz şeker ilave ederek mikserle yumurta ve şekerimiz köpük köpük olana kadar çırpalım. Gördüğünüz kıvama geldikten sonra yumurta ve şekerimiz, yaklaşık 200 gram kadar olan ıspanaklarımın sadece yaprak kısımlarını robotta çekip kekimin içine ilave edeceğim. Ispanaklarımın tamamını robottan çektikten sonra arkadaşlar yaklaşık 1 su bardağı suyu robotumun haznesinin içine alıyorum. Kalan ıspanak parçalarıyla beraber suyumu da kek harcımın içine ekliyorum. Daha sonra içine bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağ var arkadaşlar. Onu da kek harcımın içine ekledim. Mikserle şöyle bir miktar karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ununu eklemeye başlıyorum. İlk olarak bir su bardağı unumu ekledim. Onu mikserle karıştırdıktan sonra ikinci bardak unumu da ilave ediyorum. Ve içine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra mikserle hamurumu çırpmaya devam edeceğim. Ve son olarak hamurumun içine yarım bardağa yakın tekrar un ekledikten sonra kek hamurumu tamamlıyorum arkadaşlar. Son kez mikserle çırpıyorum. Bakın hazırlamış olduğum hamur böyle yumuşak, akışkan kıvamda olacak arkadaşlar. Çok koyu yapmayın yaptığınız kek hamurlarını. Yumuşak yaparsanız yapmış olduğunuz kekten çok güzel sonuç elde edersiniz. Borcam tepsimin tabanına bir miktar sıvı yağ ekledim. Onu fırça yardımıyla tepsinin her tarafına yaydıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum ıspanaklı kek harcımı döküyorum. Daha sonra üzerine ince dilimler halinde kesmiş olduğum elma dilimlerimi diziyorum.
Elmaları dilerseniz küp küp doğrayarak da hamurunuzun üstüne koyabilirsiniz arkadaşlar. Ya da daha sık dilimler halinde de döşeyebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekilde yapın. Önceden ısıtmış olduğum 185 derecede yaklaşık 30 dakika kadar kekimi pişirdim. Fırından çıkarır çıkarmaz üzerine pudra şekeri epeliyorum. Ve bir miktar soğumasını bekledikten sonra kekimi dilimlere ayıracağım. Servis tabağımın içine alacağım. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi elmalarımı soğuttuktan sonra dilimlere ayırdım. Servis tabağımın içine aldım. Lezzeti de görüntüsü de inanın şahane bir kek tarifi arkadaşlar. Mutlaka denemenizi isterim. Hem çok kolay hem de çok pratik. Evet, benim bugünkü tarifim bu kadardı arkadaşlar. Ispanaklı elmalı kekimi tamamladım. Gördüğünüz gibi servis hazır hale getirdim. Yemeğe hazır. Yiyen, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.